Merhaba, merhaba. Ee, ilk gecende yerleşmene yardımcı olmak için bu mesajı kaydetmek istedim. Ee, aslında senden önce ofiste çalıştım. Aslında son haftamı bitiriyorum. Bu yüzden biraz bulandırıcı olabileceğini biliyorum. Ama sana endişelenecek bir şey olmadığını ve iyi olacağını söylemek için buradayım. Bu yüzden sadece ilk haftanı atlatmana odaklanırım. Tamam. Ee, önce şirketten bir tanışma selamı var. Okumam gerekiyor. Bu tür yasal şeyleri biliyorsun. Freddy Fazbear'ın pizzacı dükkanına hoş geldin. Çocuklar ve yetişkinler için fantezi ve eğlencenin gerçeğe dönüştüğü büyülü bir yer. Fazbear Entertainment mülke ve kişiye verilen zarardan sorumlu değildir. Bir hasar veya ölüm meydana geldiğinde doksan gün içinde kayıp kişi raporu tutulur. Mülk ve bina iyice temizlenip ve halılar değiştirdikten sonra vesaire vesaire işte. Kulağa kötü gelebilir biliyorum ama endişelenecek bir şey yok. Buradaki animatronik karakterler biraz geceleri ilginç ama onları suçluyor muyum? Hayır. Eğer yirmi yıl boyunca aynı aptal şarkıları söylemeye zorlansaydım ve hiç yıkanmasaydım muhtemelen gece biraz sinirli olurdum. Bu yüzden bu karakterin çocukların kalplerinde özel bir yer olduğunu unutmayın. Ve onlara biraz saygı göstermeliyiz. Tamam. Tamam tamam. Sadece karakterin biraz gezme eğilimli olduğunun farkında ol. Ee, geceleri bir tür serbest dolaşım moduna bırakılıyor. Servoların kilitlenmesiyle ilgili birçok süre kapatılıyor. Eskiden gündüzleri de dolaşımına izin veriliyordu. Ama seksen yedi ısırından, seksen yedi ısırından sonra. Evet, insan vücudunun frontal lob olmadan yaşayabilmesi şaşırtıcı. Biliyorsunuz. Şimdi güvenliğiniz konusunda bir gece bekçisi olarak sizin için te-, tek gerçek risk varsa bu karakterler sizi mesai saatleri dışında görürlerse muhtemelen sizi bir insan olarak tanımlamayacaklar. Büyük ihtimalle sizi kostümlü olmayan orta engelli karakter olarak görecekler. Şimdi Freddy Fazbear'ın pizza dükkanı kurallara aykırı olduğu için muhtemelen sizi zorla Freddy Fazbear'ın kostümünün içine sokmaya çalışacaklardır. Ee, eğer kıyafetlerin kendileri çapraz kiriş telleri ve özellikle yüz bölgesi tarafından invazif cihazlara dolu olmasaydı bu o kadar da kötü olmazdı.
Bu yüzden kafanızın bunlardan birinin içine zorlanmasının biraz rahatsızcı ve ölümüne neden olacağını hayal edebilirsiniz. Ee, gün ışığını tekrar görebilmek için tek yeriniz muhtemelen maskenin önünde çıktığınızda gözlerinizin ve dişlerinizin olacaktır. Evet, kaydolurken size bunları söylemiyorlar ama hey, ilk istasyon esintisi. Yarın seninle konuşurum. Ee, şu kamerayı kontrol et ve kapıları yalnızca kesinlikle gerekirse kapatmayı unutmayın. Güç tasarrufu yapmamız gerek. Tamam. İyi geceler.